Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Niyeti nedir diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Niyeti nedir diye soralım. Mesaj kartımızda rakibine karşı kaybetmeye mahkum bir mücadele veriyorsunuz. Kendinizi küçültmeyin, onların seviyesinde değil, kendi seviyenizde oynayın dedi. Katina destemizde de bakalım. Niyeti nedir? Ve Gamhat geldi. Gamhat bir şey yapmak için ipe un seren bir karakterdir. Beklediğinizi, beklentinizi karşılamak bu kişi için çok zordur. Ee, çok inatçıdır. Kendi özgürlüğüne, keyfine çok düşkündür. Çok acemi, ergen enerjilerdedir. Aklınızdaki kişinin şu anki durumuna baktığımızda ergen enerjilerde kendini düşünen, bencil bir yapıda olduğunu görüyoruz. Yani bundan herhangi bir şey talep ederseniz bile bu kişiden e, yapmamak için kırk dereden su getirir, ince eleyip sık dokur, sağlamcı olmak ister ama gelin görün ki günün sonunda da eline bir şey geçmez. Tarot'ta da bakalım. Değnek Prensi işte tam bir Gamhat karakteri. Da kendi tutkularının, kendi arzularının peşinde koşan, kendi heyecanlarının peşinde koşan, heyecanlarıyla hareket eden, e, düşünmeden, geleceğe yönelik karar vermeden anlık olarak hareket eden bir yapıda şu an e, bilinçli bir yalnızlığın içerisinde, bilinçli bir şekilde e, etrafında kimseyi tutmuyor. Bu onun kendince kendi konfor alanı, kendini bu şekilde e, rahat ve mutlu hissediyor. Kendi hayatında ancak kendi yükümü kaldırabilirim gibi bir enerjisi var. Devam edelim. Ve bakın toksik. Gördüğünüz gibi toksik, e, saplantılı, belki e, kötü alışkanlıkları olan, yasaklı madde kullanımı gibi, hani nerede akşam orada sabah gibi bir yaşam tarzı olan e, bir yapısı var ve şu an bu seçilmiş yalnızlığından keyif alan, işte kendi ayakları üzerinde duran, belki kendini yeniden yapılandıran e, ama O özgüvenle hareket etse bile yine toksik davranışlar sergileyen bir kişi gibi duruyor şu an. Tam bir gamhat karakteri, kesinlikle gamhat karakteri. Peki. Burada yani gerçek anlamda bir bağımlılıkla mücadele de ediyor olabilir aklınızdaki kişi. Ee, gerçek anlamda e, insana haz veren e, yasaklı maddelerde kullanıyor olabilir. E, gününü gün ediyor gibi görünüyor. Kılıç Prensi ve Değnek olsun. Bakın gününü gün ediyor ama e, bunun sebebi de bir yerde kendi sorumluluklarından kaçmak, sırtına aldığı yüklerden kaçmak, e, kendi öz değerinde, kendi ayakları üzerinde bireysel alanına müdahale edilmesi bu kişiyi oldukça da sinirlendiriyor, agresif tavırlar sergilemesine sebep oluyor. E, kendi gücünü toplamak, kendi gücüne odaklı, e, kendi isteğiyle hareket etme enerjisinde, kendi istemezse işte e, tek bir adım atmayan, iletişim kurmayan, belki de e, tek bir iyi söz bile söylemeyen bir yapıda. Ama e, kendi alanına müdahale söz konusu olduğunda, işte e, kendi bireysel işleri söz konusu olduğunda ve birilerinin buna müdahale etmesi e, söz konusu olduğunda agresifleşen, agresif tavırlar sergileyen, ani hiç beklenmedik sözler, cümleler, belki kırıcı e, laflar eden bir aklınızdaki kişi var. Ama e, kaçışın yolunu da bu şekilde bulmuş. Yani yüklerinden kurtulmanın, e, acılarından kurtulmanın, düşünmeden kurtulmanın yolunu da işte e, keyif verici şeyler kullanarak, işte nerede akşam orada sabah, hiçbir şey umursamayarak yaşayacağı bir hayat tarzında bulmuş gibi görünüyor. Devam edelim. Bilinmeyen onu korkutuyor, hayatına getirdiğiniz bereketi görüyor ama yanlış, yanılmış olmaktan korkuyor dedi. Hemen Katina'yla da bakalım. Zaten hep iyiler kaybeder ya arkadaşlar. Kötü olan yaranır. Böyle bir algı vardır. Hani bazen çok kızıyorum ama e, bir yerde de, çoğu yerde de daha doğrusu buna hak verdiğim oluyor. Gerçekten emek veren, gerçekten seven, gerçekten uğraşan insanlar hep üzülürken işte hiç takmayan, umursamayan insanlar daha fazla kıymet görüyor bu hayatta. Şu an bu söylediğiyle de aslında bu canlandı gözümde. Yani seven insan kıymetli değil de e, sevmeyen daha kıymetli gibi sanki.
Aa, kız çocuğu. Sevdiğiniz veya önemsediğiniz genç biri, popülerlik ve doğum dedi. Çocuklarla ilgili bir bağlantınız var mı arkadaşlar? Burayı da bir düşünelim. Çocuklarla ilgili bağlantınız varsa e, bu bağlantı da onu korkutuyor olabilir. E, çocukların sorumluluğu onu korkutuyor olabilir. Çocukların gelecek düşüncesi onu korkutuyor olabilir. E, böyle durumlarınız varsa e, sorumluluk almaktan kaçmanın yolunu da bağımlılıklarda bulmuş olabilir. Devam edelim. Bakın ah, bir korku daha. Bir illüzyon, bir korku, bir ne istediğini bilememe, bir yansıtmama, bir duygularını göstermeme ama bir arada olma isteği enerjisi, birlikte büyüme, gelişme enerjisi ama bir yalan, aldatmaca, belki gerçek anlamda bir aldatma, bir hile, kurnazlık. Hani çok da e, burada duyguları varsa bile duygularını değil de kendi keyfini düşünen, kendi keyfi e, yaşantısıyla baş başa kalmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Şimdi diğer destemizden de hemen alıp bakalım, ona göre yorumlayalım. Para. Hmm, gerçekten sizin veya onun hayatında üçüncü kişilerin varlığı söz konusu arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada iki türlü senaryo var. Birinci senaryoda e, bu kişiyle gerçekten resmi anlamda bir birlikteliğiniz vardır. Evlilik gibi e, ortak çocuklarınız vardır. Bu çocukların sorumluluklarından e, kaçmaya çalışıyordur. E, onların bakımı, masrafları bu kişiye ağır geliyordur. Hani böyle kaçıp da kurtulayım, kendi alanımda kalayım, e, kimseye de işte bir şey yapmayayım gibi bir enerjisi. Ama ikinci bir senaryoda hayatınızda üçüncü kişilerin varlığıyla ama yine kendi aranızda bir bağlantıyla e, yaşanılan bir aldatma, aldatmaca durumu söz konusu. Bir aldatma, bir aldatmaca, bir yalan, bir hile, kurnazlık e, bu kişiyi aslında kendini yetersiz hissetmesine sebep olmuş, acı çekmesine sebep olmuş, korkmasına, sıkılmasına, zihnen sıkışmasına sebep olmuş. Bu sıkışıklıktan çıkmanın, kendini kurtarmanın yolunu da e, toksik bağlantılarda bulmuş, yalanda bulmuş, e, sessizlikte bulmuş gibi görünüyor. Devam edelim. <clears throat> Veya kendisi sizin dışınızda hayatına bir başkasına almış, e, kötü şekilde de yakalanmış olabilir arkadaşlar. Durumu da kurtaramamış, ne yapacağını da bilememiş, e, kapının önünde bulmuş kendini. İşte yalanla, hileyle, işte kurnazlıkla da bu durumları kurtarmaya çalışıyor gibi. Dikkatinizi çekmek için planlarını hızlandırıyor çünkü başka birçok seçeneğiniz olduğunu biliyor dedi. Bu üçüncü kişiler büyük ihtimalle sizin hayatınızdaki üçüncü kişiler. Sizin hayatınızda var olan kişilerin, hayatınıza girmeye çalışan, girmeye hazırlanan kişilerin varlığından rahatsız olup acı çekiyor da olabilir. En büyük korkusu sizin hayatınıza başka birisine almanız da olabilir. Onun e, aldatılma korkusu da olabilir. E, aranızda çocuk bağlantıları varsa, işte aile bağlantıları varsa bütün bunları kaybetmekten de korkuyor olabilir arkadaşlar. Ve bakın, olumlu mesajlaşmalar, mektup, haberleşmeler, konuşmalar sizinle olumlu yönde e, iletişim kurmak niyetinde ve isteğinde gibi görünüyor. Devam edelim. Buyurun, bir iletişim kartı daha. Hem de ne iletişim? Kapınızı çalıp evlen benimle derse şaşırmayın arkadaşlar. Bak. Olumlu, hızlı iletişimler kurmak istiyor. Sizinle tekrar ilişkiyi bir üst aşamaya taşımak istiyor. Sizinle bir arada olmak istiyor. İlişkinin sağlam temelleri olmak istiyor ama yine bir memnuniyetsiz olduğu, yine bir arkasını döndüğü durum da söz konusu. Şimdi diğer destemizden de e, kartlarımızı alalım, ona göre yorumlayalım. Yani bütün bunlara rağmen, bütün bu isteğe rağmen, işte sizi dönülecek nokta olarak görmesine rağmen bir uzaklaşma enerjisi de var. Bu uzaklaşma neyle ilgili ona da bir bakalım. Bak burada da bir asa yedilisi geldi. Tılsım onlusu, İmparator. Tam bir gamhat işte.
Şimdi arkadaşlar iletişim kurmak istiyor ama çevresindeki insanların müdahalesiyle e, bu iletişimi sağlamıyor olabilir. E, sizinle bir arada olmak istiyor, ilişkiyi tekrar başlatmak istiyor ama temelde yatan duygusu kıskançlık olabilir. Yani sizi burada gözlemliyor olabilir, aklınızdaki kişi araştırıyor olabilir, sosyal medyanızdan, arkadaşlarınızdan vesaire. Ee, uzaktan uzağa sizi kontrol edip sizi gözlemleyen bir yapısı olabilir. Hayatınıza birini aldınız mı? Sosyal, ya burada muhtemelen bir sosyal çevre e, aracılığıyla bu işleri yapıyor, bu kontrolleri yapıyor. Çevrenizde en yakınınızda bulunan insanlar aracılığıyla yapıyor. Hayatınızda biri var mı, yok mu? Yeni bir şeye başladınız mı, başlamadınız mı? Hayatınıza kaldığınız yerden devam ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Bir ilişki içindeyseniz ve her şey normal gidiyorsa, İşte e, bu ilişkinin bir üst aşamaya taşınması için yeterli misiniz, değil misiniz? Bütün bunların kontrolünü yapıyor. Ve eğer benim dediğim de olmazsa, benim istediğim de olmazsa, benim egom okşanmazsa bu beni mutlu etmez. İşte ben de orada sevsem bile arkamı dönerim. Ee, çok istesem bile vazgeçerim gibi bir enerji de yansıtıyor. Yani burada tamamen ergen, tamamen ne istediğinden habersiz bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Böyle insanı yoran da bir yapısı var. Devam edelim. Yani sizinle birlikteyse bile işte ilişkinin bir üst aşamaya taşınması konusunda bunu siz dile getirdiğinizde e, önünüze binlerce bahane sunabilir. İşte işim yok, e, param yok, işte ailem istemiyor, yok e, arkadaşlarım şöyle diyor, yok işte şu zaman böyle olacak, bu zaman böyle olacak. Böyle bir sürü e, örneklendirebiliriz bunu. E, sizinle bir arada olmanın, ilişkiyi ciddiyete taşımanın e, bin bir tane bahanesini bulan bir insan var karşınızda ama çok da kıskanç, çok da egolu, e, çok da kontrolcü. Bu durumunu aynı zamanda memnun da etmiyor. Onun kalbinde ne kadar uğraşsa da silinmeyecek kalıcı bir iz bıraktınız. Her zaman hatırlanacaksınız diyor. Bakalım. Ve anahtar. Bu yalnızlıktan kurtulmanın anahtarını da siz olarak görüyor. Bakar mısınız? Şimdi bir tezat değil mi bu?
Güç odaklı. Kesinlikle çok güç odaklı, kontrol odaklı, e, para ve güç odaklı <laughs> bir aklınızdaki kişi var. Ve bir para onlusu daha bakın burada da burada da. E, kontrolcü arkadaşlar. Kontrol etmeyi, şüphe etmeyi yaşam tarzı haline getirmiş bir insan var karşınızda. E, kendi değerini parayla, güçle, iktidarla ölçen bir insan var karşınızda. Otoritesini kurmanın tek yolunun maddi güçten geçtiğini düşünen yine bir insan var karşınızda. Bir takım ortaklıklara başlamış olabilir ama bir takım iş değişiklikleri yapmış olabilir. Tamamen kendi gücüne, kendi hayatına odaklanmış olabilir ama yine de gözü sizin üzerinizde. Yine de araştırdığı, kontrol ettiği şey sizsiniz. Sizin hayatınızda neler oluyor, sizin hayatınızda kim var, kim yok. Bütün bunları yaparken bir de uzaktan uzağa sessizce yapıyor ki e, ruhunuz bile duymuyor muhtemelen. E, bir de şöyle bir durum var. Bu yakın çevrenizden, arkadaşlarınızdan da sizin haberinizi alabilir. Bak diyor ki ben gücümü elime almalıyım. Almazsam olmaz. Almazsam bu ilişki biter, bu ilişki yürümez. Para bende olmalı ki ben dengemi bulabileyim, bu ilişkiyi dengeleyebileyim. Ve o kıskançlıkla, belki bir anlık kıskançlıkla hareket etme, iletişim kurma enerjilerine bürünüyor. Yani artık çevreden duyduğu şey her neyse, sizinle ilgili o e, kendi hayatınızda olan şey her neyse, bununla e, bunları duyduğu andan itibaren sizinle agresif bir şekilde iletişim kurmak istiyor. Belki kırıcı sözler bile söyleyebilir. Belki geçmişte bunları söyledi. E, ama gücü elinde olmadığı takdirde, onun otoritesi sarsıldığı takdirde bu ilişkinin, şuraya bir kart daha almak istiyorum. Evet bak, bu ilişkiyi bitirebilecek de güçteyim diyor. Bitse bile o gücü elime aldığımda ben sana geleceğim diyor. Benim yalnızlıktan kurtulmamın e, anahtarı senin elinde diyor. Benim hayatımın anahtarı senin elinde. Görüyor musunuz ne kadar e, bencil bir insan var burada. Hani siz onu oturun bekleyin. E, o işlerini yoluna koysun, hayatını yoluna koysun. İşte belki gününü gün etsin, nerede akşam orada sabah yaşasın. Ama geriye dönüp baktığında siz orada olun. İstediği zaman gidin, istemezse e, bekleyin, herhangi bir şey de söylemeyin, ses etmeyin, kabul edin. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Karşınızdaki kişi eğer bu enerjilerdeyse koyun kapının önüne. Kedi yavrusu gibi, gerçek söylüyorum, koyun kapının önüne. Hiç bunun için ne tarot dinleyin ne başka bir şey yapın. Hani bu kadar kendi gücüne, kendi egosuna e, dayalı hareket eden bencil bir enerjideyse koyun kapının önüne de görsün gününü.
İyileşmemiş çocukluk yaraları anlamlı ve uzun süreli ilişkiler kurmasına engel oluyor. Bir de bu var tabii. Bir de travmalarımız var. İşte benim annem babam ayrıldı. İşte o yüzden benim e, bağlanma problemim var. Benim e, işte anne ile babanın olduğu bir ailede yaşayamadım. E, benim aile kurma fobim var falan. Hani böylesi senaryolar gelir belki karşınıza. E, ama bak yine güç istiyor ya. Yine güç istiyor. Yine kuvvet istiyor. Yine e, yine kendi hayatında bir şeyleri inşa etmek istiyor. Ne kadar gücüne odaklı. Bir kısır döngüde ama umudu hep var. Ama yine bakın e, açılımın en başında ilk sıradaki kartımızda değnek onlusuydu. Burada da bir değnek onlusu var. Yine bir şeyler ona ağır geliyor. Ağır gelenler arasında bunların sorumluluğu da olabilir. Bu çocukların geleceğiyle ilgili e, maddi konuda herhangi bir sorumluluk almak ona ağır geliyor olabilir arkadaşlar. Bak, kafası karışık. Ne yapacağını bilmiyor, neyi seçeceğini bilmiyor, nasıl bir yolda ilerleyeceğini bilmiyor. Ee, ne yapsa doğru olacak haberi yok. Ee, bu gitgeller arasında zaman kaybediyor, hepsinden önemlisi. Hayalleri var, hülyaları var. Ee, ama hep var, hep uzakta. Evet ya bak. Üçüncü kişiler bu ilişkide etkin. Üçüncü kişiler aracılığıyla bozulmuş olan ilişkinin e, ona ağır gelen durumların değişmesini e, çok fazla istiyor. Sizin hayatınızda olan üçüncü kişilerden bahsediyorum ben. Şu an bu senaryo onu veriyor. Çocuklarla ilgili bir durumunuz varsa, çocuğunuz varsa ve sizin hayatınızda bir başka kişi varsa, bu e, bu çocuğun işte annesi babası da şu an bu açılımı dinlediğiniz kişi ise, çocuklarla ilgili ne yapacağını bilemeyen ama sizin de kendi hayatınızda yürüdüğünüzü gören, gördükçe de çıldıran, bu durumu tersine çevirmeye çalışan, denge kurmakta, e, yol bulmakta zorlanan bir aklınızdaki kişi var. Bu durum onda e, ani ruh değişikliklerine sebep oluyor, agresif tavırlara sebep oluyor. E, çalışıyor, çabalıyor, kendi hayatında, kendi değerinde, kendinden uzak, herkese mesafeli bir duruşu var. E, bu duruşuyla aslında kendi içsel dengesini de kurum, kurmaya, korumaya çalışıyor.
E, ama günün sonunda baktığımızda e, yine sizinle konuşmak, yine sizinle bir arada olmak, yine aranızdaki engellerin aşınması, yine aranızdaki olumsuzlukların yok olması gibi e, düşünceleri, duyguları ve istekleri var gibi görünüyor arkadaşlar. Yani ne kadar uzaksa aslında o kadar yakın. Hani ne düşünüyorsa, size ne yansıtıyorsa tam tersini yaşıyor ve hissediyor gibi düşünün. E, bencil bir yapısı var. Seviyor ama aranızdaki sorunların, engellerin aşılmasını da istiyor ama e, kendi otoritesinin de sarsılmasını istemiyor. Çok bencil bir yapısı var arkadaşlar. Evet, açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.